Merhabalar herkese. Bugün keyfimiz yerinde. Dün akşam S&P'den gelen rapor piyasada moralleri epey bir yükseltti. Borsada çok güzel bir tablo izledik. Onun dışında Merkez Bankası'nın lirayı destekleyen destekleyici adımlarını takip ettik. Bu hafta ABD ve Türkiye ekonomisine dair büyüme rakamları da takip ettiğimiz ana başlıklar içinde yer aldı.
Bu video ödüllü yatırım kuruluşu GCM Yatırım'ın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Önce en sıcak gelişmeyle başlayalım. 3 uluslararası kredi derecelendirme kuruluşu olan S&P Global, Fitch Ratings ve Moody's tarafından verilen değerlendirmeler çok önemli. Bu notlar o ülkeye yatırım yapılabilirlik ve güven gibi kritik göstergeler açısından ışık tutuyor. Türkiye için en olumsuz beklenti içerisinde olan S&P Global dün akşam rutin takviminde olmayan bir rapor yayımladı. Buna göre Türkiye'nin kredi notu görünümünü durağından pozitife yükseltti. Politika yapıcıların aşırı ısınan ekonomiyi soğutma konusunda ilerleme kaydettiği belirtildi. Yılın son çeyreğinde ithalatta düşüş, cari açıkta daralma olması öngörülüyor. Önümüzdeki 12 ay içerisinde dolarizasyonda düşüş olması halinde ülkenin kredi notunun da bir kademe yükseltilebileceği ifade edildi. Birkaç gündür endekste 8000 puan üzerinde tutunma mücadelesi vardı. S&P haberiyle piyasaya adeta neşe geldi. BIST 100 endeksi güne %1,5 artıda başladı. Bankacılık endeksi günün ilk yarısında %3'ten fazla yükseldi. Bu gelişme yabancı yatırımcının geleceğe algısını iyice yükseltti. Bu arada yabancı takas oranı dün kapanış itibariyle %34,18 seviyesinde. 15 Aralık'ta Moody's değerlendirmesi olacak. Oradan da olumlu bir rapor gelirse borsada artık toparlanmanın hızlanmasını, hatta yeni zirvelerin gelmesini bekleyebiliriz. 24 Kasım ile biten haftada yabancı yatırımcılar 214,8 milyon dolarlık hisse senedi alırken tahvil bonodaki alımları 96,8 milyon doları buldu. Yabancı yatırımcı son 4 haftadır kesintisiz alım tarafında. Son bir aylık alımları ise 427 milyon dolara ulaştı. Bu veriler bize yabancı yatırımcıların artık uygulanan ekonomi politikalarına destek verip somut tarafta yatırım yaptıklarını gösteriyor. Fakat yerli yatırımcılar için aynı katkıdan söz edemeyiz. Bunun en önemli sebebi mevduat faizleri. Faizler arttıkça bu tarafa ufak ufak yönelim başladığını görüyoruz. Bunun yanında yoğun bir şekilde devam eden halka arzlar da bir diğer etken. Bu haftada 3 şirketin talep toplama işlemi gerçekleşti. Fakat yelkenleri suya indirmek için de henüz çok erken. Çünkü sadece faiz artırmakla ve bir takım düzenlemeler yapmakla sorun çözülmüyor. Bu tabloda 3 büyük kuruluşun Türkiye için verdiği notları görüyoruz. Yeşille işaretli olan yerler yatırım yapılabilir seviyesinin hala çok düşük olduğunu gösteriyor. Geçelim kapanışa. Saat 16.30 sonrasında sert bir satış geldi. Endeks 7956 puana kadar indi. Fakat sonra yeniden toparlanarak haftayı 8000 üzerinde kapatmayı başardı.
Günü ise %0,98 artışla 8026 puandan tamamladı. İşlem hacmi 81,4 milyar lira, haftalık artış oranı %0,83, aylık artış %0,98 oldu. İşlem hacmi açısından Türk Hava Yolları yine ilk sıradaydı. Sektör endekslerinden %4,24 ile en fazla artan aracı kurumlar, %2,13 ile en fazla düşen KOBİ sanayi oldu. BIST 30 şirketleri içinde Sasa, Garanti Bankası, Türk Hava Yolları ve Akbank bugün en çok kazandıranlar arasındaydı. Nette 352 milyon liralık para girişi oldu. Info Yatırım 1,2 milyar liralık satış, HSBC Yatırım 1,9 milyar liralık alış yaptı. HSBC'nin en çok aldığı kağıtlar Türk Hava Yolları, Tüpraş, Gübre Fabrikaları, İş Bankası ve Garanti Bankası oldu. Info Yatırım ise BİMAŞ, Türkiye Sigorta, Koç Holding, Yapı Kredi Bankası ve Alfa Solar Enerji sattı. Artık yılın son ayına girdik. Herkes borsanın 2023 yılını nasıl kapatacağını merak ediyor. Geçen yıl yıllık bazda %190'dan fazla artış ile en fazla kazandıran yatırım aracı olmuştu. BIST 100 endeksinin zirve seviyesi 8562 puan. Eğer Orta Doğu'daki gerilim olmasaydı şu ana kadar bu seviyeyi çoktan geçmiştik aslında. Fakat 2 aydır devam eden savaş piyasalardaki risk algısının düşmesine yol açtı. Mevcut toparlanmaya bakacak olursak endeksin 8100 puan üzerinde kalıcılık sağlaması durumunda 8500'lü seviyelere daha hızlı bir şekilde gitmesini, ardından yeni zirvelerin gelmesini, hatta bu yılı 9000'li seviyelerde kapatmasını bekleyebiliriz. Peki Aralık ayında hangi sektörlere ve hangi hisselere yatırım yapmalıyız? Yatırım tavsiyesi olmadan altını çizerek genel bir yorum yapacak olursak, bilançoların geçmişlerine bakıldığında yazılım ve teknoloji şirketlerinin en güçlü bilançoyu yılın son çeyreğinde açıkladığı görülmüş. Bu nedenle bu sektördeki hisselerin önümüzdeki 1-2 ay içerisinde hareketlenmesini bekleyebiliriz. Bunun dışında bildiğiniz gibi Kasım ayı tüm dünyada indirim kampanyaları ile geçti. Hayat pahalılığından ne kadar şikayet etsek de bu ne yazık ki bu kampanyalara tüketiciler yoğun bir talep gösteriyor. Ne yazık ki diyorum çünkü birçoğu gerçek anlamda indirim yapmadan tüketiciyi kandıran etiketler basıyor. Bankacılık verilerine göre de bu dönemde kredi kartı harcamalarında rekor kırılmış. Özetle perakende sektöründeki şirketleri de bu dönemde radarımıza alabiliriz. Bir başka ve son derece önemli olan konu ise enflasyon muhasebesi. Enflasyon muhasebesi uygulamasıyla hedeflenen firma değerini gösteren öz kaynakların enflasyon karşısında ne ölçüde dayanıklı kaldığı, yani gerçekte eriyip erimediği tespit edilecek. Bankalarda enflasyon muhasebesi 2 yıl uygulanmayacak. Şirketler üzerinde yarattığı en olumsuz etki kar rakamlarının gerçekte olduğundan daha yüksek görünmesi.
Bu da şirketlerin olması gerekenden daha yüksek vergi vermesi anlamına geliyor. Bu kapsamda aktiflerini öz kaynakları yerine finansal borçlanma yoluyla finanse eden şirketler pozitif etkilenecek. Stok tutma süresi düşük olan şirketlerin pozitif etkilenmesi bekleniyor. Bu tabloda ise yıldız pazarda bulunan şirketler içerisinden bu kriterdeki düşük orana sahip ilk 25 şirketi görüyoruz. Dün Türkiye büyüme rakamları açıklandı. Türkiye ekonomisi yılın 3. çeyreğinde %5,9 oranında büyüdü. Bu hem bir önceki çeyreğin %3,8'lik büyüme oranından oldukça yüksek geldi hem de piyasa tahminlerini aştı. Bu veriyle birlikte Türkiye OECD ülkeleri içinde en hızlı büyüyen ekonomi oldu. Onu Costa Rica, Endonezya ve Çin izledi. Citi bugün yayımladığı raporda Türkiye'nin bu yıl beklentilerden daha güçlü bir performans gösterdiğini fakat 2024 yılında ekonomik aktivitede gözle görülür yavaşlama beklediklerini bildirdi. Raporda Türkiye ekonomisinin bu yıl %4,2, gelecek yıl ise %0,4 büyümesi yönünde tahmin paylaşılmış. Citi'den devam edelim. Bahsettiğimiz raporda dolar için de beklentiler var. Bu yıl için dolar kuru ortalaması 25.99 olarak belirtilmiş. 2024 yılında 35 lira 93 kuruş, 2025 yılında ise 41 lira 59 kuruşa ulaşması bekleniyor. Dolar lira karşısında rekor kırmaya devam ediyor. Bugün 28 lira 96 kuruş ile tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı. Sene başından bu yana %55 oranında yükseldi. Merkez Bankası TL'yi destekleyici adımlar atmaya devam etse de dövizlerdeki tırmanış bir türlü engellenemiyor. Birazdan o konuya da değineceğim. Öte yandan KKM'den çıkışlar sürüyor. BDDK verilerine göre 24 Kasım haftasında 2 trilyon 738 milyar liraya geriledi. Düşüş hızı biraz azalsa da istikrarlı azalma devam ediyor. KKM'den çıkışlar sürerken rezervlerde artış hızlandı. Merkez Bankası'nın rezervleri geçen hafta 38 milyar dolar daha artarak 136,5 milyar dolarla tüm zamanların en yüksek seviyesine çıktı. Altın fiyatlarında da yükseliş sürüyor. ABD ekonomisi için büyüme rakamları yukarı yönde revize edildi. İlaveten FED tarafından son günlerde gelen açıklamalar şahin olmasına rağmen ons altın 2050 dolar ile 7 ayın en yüksek seviyesine çıktı. Gram altın bugün 1980 lira ile tüm zamanların zirvesine ulaştı. FED Başkanı Powell'ın bu akşam yapacağı konuşma hem altın hem dolar için önemli olacak. Merkez Bankası KKM'nin cazibesini azaltıp TL mevduatların cazibesini artırmak için aylardır radikal kararlar alıyor. Resmi gazetenin bugünkü sayısında da önemli değişiklikler vardı. Buna göre yurt içi yerleşik gerçek kişilerin 30 Kasım 2023, yurt içi yerleşik tüzel kişilerin ise 30 Haziran 2023 tarihi itibarıyla bankalarda mevcut olan dolar, euro ve İngiliz sterlini cinsinden döviz tevdiat hesabı ve döviz cinsinden katılım fonu hesabı bakiyeleriyle altın hesapları hesap sahibinin istemesi durumunda dönüşüm kuru üzerinden Türk lirasına çevrilecek.
Bankalar döviz dönüşümlü kur korumalı hesaplara politika faizin altında faiz verebilecek. Fakat bu oran politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının %85'inden daha düşük olamayacak. Merkez Bankası bankaların yuvam hesabını uygulayacağı asgari ve azami faiz oranlarını belirlemede yetkili olacak. Bir başka karar ise reskont faizlerini içeriyor. Vadesine en çok 3 ay kalan senetler karşılığında yapılacak reskont işlemlerinde uygulanacak iskonto faiz oranı yıllık %30,75'ten %40,75'e, avans işlemlerinde uygulanacak faiz oranı ise yıllık %36,75'ten %41,75'e yükseltildi. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı, keyifli bir hafta sonu diliyorum. İyi akşamlar.